Selamlar efendim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Masada yeni aldığım kitaplar var ve onları bir göstermek istiyorum sizlere. Evet, şimdi şöyle en eskiden, yani en eski aldığım kitaptan en yeniye doğru gideyim. Orada birazcık daha var. Şöyle bir kitap fuarı oldu Ankara'da. Yazmış mıyım ne zamandı? Evet, Aralık ayında, Aralık iki bin yirmi üçte bir kitap fuarı oldu. E, gittim, baktım kitaplara. E, ya alacağım kitapları hep böyle internetten bakarak karşılaştırıyorum. Kazıklanmayayım diye doğal olarak. Tabii ki de desteklemek istiyorum, e, kitap fuarlarını ama çok anlamsız oluyor benim için de. Yani niye gidip, e, internetten daha ucuza alabileceğim bir şeyi daha pahalıya alayım diye düşünüyorum. O yüzden iki kitap aldım toplamda. E, Domingo'dan aldım ikisini de. E, birincisi şöyle bir kitap. Incognito diye Beynin Gizli Hayatı isimli bir, e, kitap. Bunu görüyordum aslında bazı yerlerde. Kurgu dışı bir kitap bu. Ve, e, işte nörobilimciler için nörobilimci olmayı eğlenceli bir şey gibi gösteren adam şeklinde bir tanıtımı var. Bu böyle. Diğer bir kitap da şu. Hamnet. E, Maggie O'Farrell'ın kitabı. Hmm, bilmiyorum ne hakkında oldu. Bir de bir tane hediye bir kitap aldım. Üç kitap alınca böyle uygun oluyordu sanırım. O yüzden öyle bir alışveriş yaptım. Daha sonra İletişim Yayınları'nın, e, sitesinde bir indirim oldu. Sezgin Kaymaz iletişime geri dönmüş sanırım. Bu da, e, Lucky, e, iletişimden çıkmış. Bakayım ne zaman çıkmış. iki bin yirmi üçte çıkmış. Evet, bu birinci baskısı muhtemelen. Bu arada ne zaman aldım bunları onu yazmamışım ama çok internetten aldığım kitapları çok yazmıyorum sanki. Yani çünkü genelde aldığım yeri yazıyorum ya. İnternetten aldıklarım aldığım yeri internet yazmıyorum tabii ki. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı oluyor. Ne zaman almış? Aralık'ta almışım. Evet, yazabilirim aslında. Yazayım hatta şöyle.
Bir yandan yazarken bir yandan da şöyle çekeyim. Aralık iki bin yirmi üç. Bir diğer kitap Drina Köprüsü. Ee, bu Ivo Andrić'in. Belgrad'a gittiğimde bir e, tura katıldım. Orada onun bir heykeli vardı. Onun önünde hani e, rehberimiz övdü Ivo Andrić okuyun vesaire diye. O yüzden ben de merak ettim, almak istedim. Bu da böyle iletişimden. Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlar kitabını aldım. Oğuz Atay şey okumuştum. Bir tane hikaye kitabı var ya, onu okumuştum. Korkuyu Beklerken'di galiba. Aynen, Korkuyu Beklerken okudum. Ben de şey de var. Tutunamayanlar, ama tabii ki onu çok gözüm yemiyor başlamayı. O yüzden henüz okumadım. Öyle bunu aldım. Daha sonra Melisa Kesmez Nohut Oda. Bunu da görüyordum. iki bin on dokuz Sait Faik Hikaye Armağanını almış. Çok övülen Aylin Balboa'nın Bu Hikaye Senden Uzun Osman kitabı. Bunu da merak ettim ve almak istedim. Ve Barış Bıçakçı'nın Aramızdaki En Kısa Mesafe kitabı. Barış Bıçakçı'nın da sadece e, Bizim Büyük Çaresizliğimizi okudum. Gayet de beğenmiştim. Belli bir fiyatın üzerine çıkınca bu arada hediye bir kitap seçebiliyordunuz. İletişimin kampanyası vardı böyle bir. Bu da onlardan biriydi aslında. Hiçbir şey bilmiyorum kitapla ilgili. Sadece o kitaplar arasında en çok bu dikkatimi çekti. Bakalım. Merak ediyorum yani. Neden <laughs> bilmiyorum ama böyle kapaktaki kız falan güzel ya. <laughs> O yüzden sanki güzel bir kitapmış gibi geliyor. Bu da böyle. Evet, iletişimden aldığım kitaplar böyleydi. Sonra da e, geçenlerde bir e, kitap alma perileri yine geldi. Bunları da do, dolayısıyla Şubat ayında aldım. Yanlış hatırlamıyorsam hemen bir bak. Evet, Şubat'ta aldım bunu. on üç Şubat'ta almışım hatta. Kendime Sevgililer Günü hediyesi olarak aldım. Jose Saramago'nun e, iki kitabını okudum daha. Bu Eylül Görmüş'ün e, işte yazarları okumaya nereden başlamalı şeklinde bir vi-, e, video serisi var e, YouTube'da.
Ee, onun Jose Saramago bölümünde bu kitap e, öneriliyordu. İlk sırada okunacak kitaplar arasında. Ben de o yüzden merak ediyordum bunu bayağı. Ee, bayağıdır da almayı düşünüyordum ama bir türlü nedense denk gelmiyordu. Çünkü çok pahalı. Yani neden böyle bilmiyorum. Kırmızı Kedi genel olarak mı pahalı ya da? Yani hani incecik bir kitap olmamız, olmasına rağmen gayet pahalı bir kitap. Çok elimde gitmiyordu ama merak da ediyordum çok. Ee, böyle aldım bunu. Şubat iki bin yirmi dört diye yazayım bu arada. Ölüm bir varmış, bir yok. Bir diğer kitap Hermann Hesse'den e, Demian. Emil, Emil Sinclair'in Gençliğinin Öyküsü. Bende Siddhartha var. Henüz okumadım ama Hermann Hesse'nin e, geçen sene bir kitabını okudum. Ve gerçekten hoşuma gitti. Yani Çarklar Arasında diye bir kitabı. Ee, bir çocuğun şöyle bir okul, bir dini bir okulu kazanıp gitmiş ve oradaki yaşadıklarını anlatan bir kitap. Çok hoş bir kitaptı. Gerçekten öneriyorum. Bahsetmiş olabilirim hatta başka bir videoda. O yüzden Hermann Hesse'nin diğer kitaplarını okumak istiyorum. Ama Siddhartha'yı hemen de okumak istemiyorum bu arada. O çünkü en meşhur kitabı olduğu için. Ondan önce böyle araya başka şeyler koymak istiyorum. Bunu okumayı düşünüyorum ondan önce. Bunu çok görüyordum. Middlesex. Bu da Amazon'da indirimliydi. Kalın bir kitap. Kapağı çok hoş bu arada ya. Böyle kelebek falan var. Biraz Alaturka gibi geliyor ama <laughs> benim çok hoşuma gitti. Şunu da yazayım bu arada Aralık diye. Ay şey Şubat iki bin yirmi dört. Ben iki kez doğdum. İlkin, ilkinde bin dokuz yüz altmış yılında Ocak ayında Detroit için inanılmaz derecede dumansız bir günde kız olarak ve daha sonra tekrar bin dokuz yüz yetmiş dört yılının Ağustos ayında Petoski'de bir acil kliniğinde ama bu sefer ergenlik çağında bir delikanlı olarak. Ay bu arada kapı çaldı. Şuraya yazalım. Ay yine Aralık yazıyorum. Şubat iki bin yirmi dört. Ve son olarak da Ian McEwan'dan Sonsuz Aşk kitabını aldım. Ian McEwan kitaplarını seviyorum. Ee, düzenli olarak okuyorum diyebilirim. Yılda bir. <laughs> Bazı kitaplarını böyle elimde olmasını istiyorum. En önemli ünlü kitaplarını. O yüzden bu Sonsuz Aşk'ı da almak istedim.
Çünkü sevilen kitaplarından bir tanesi. Bu şekilde. Bunları şimdi kütüphaneme kaldırabilirim.